Efendim, 2021 yılı malum kadın istihdamı olarak nitelendirilmekte ve de siz de Türkiye'de bir ilki yaparak Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü olarak bir kadın şoförü istihdam ediyorsunuz. Bununla ilgili duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Sayın Cumhurbaşkanımızın kadın istihdamını önemsediğini, kadın istihdamının artırılmasına yönelik talimatları olduğu hepinizin malumudur. Sayın Bakanımızın da bu konuda bir hassasiyeti var. Ben de Aile Çalışma Sosyal Hizmetler Amasya İl Müdürü olarak bu talimatı yerine getirme sorumluluğundan hareket ettim ve Amasya'da ilk bir uygulama bir bayan şoför arkadaşımız oldu. Kadın Çalışmaları Biriminin şoförüdür. Hem kadınlarla yakın diyalog kurmada kendisinden yararlanacağız, hem de Amasya halkına bir mesaj vermiş oluyoruz. Kadın istihdamını artırın, rolleri zorlayın, kadın erkek rollerini zorlayın. Bizim kadınımız Kurtuluş Savaşı mücadelesini vermiş, oradan galip çıkmış, Kara Fatmalarıyla, Nene Hatunlarıyla önemli başarılar elde etmiş kadınımızdır. Muhakkak ki bu işleri başarır, bu işler onun için hafif bile kalırlar. Yeter ki kendisine fırsat verin. Biz de bu fırsat doğmuşken arkadaşımıza bu fırsatı verdik. Böylece Amasya'da kadın istihdamı konusunda bir mesaj vermiş olduk. İnşallah umarız, dileriz ki yerine ulaşır.
Tamamdır efendim. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun efendim.